Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Battlelands Royale oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle hemen bu arkadaşlar bu arada Kemal davet ettim, kabul et. Etti. Güzel. Evet arkadaşlar, Kemal hazıra bas, hemen başlayalım, oyunu göstereceğim. Arkadaşlar Brawl Stars'ta P U B G gibi böyle yani e, bir silah buluyorsunuz ama yani va- şey değil arkadaşlar. Böyle P U B G gibi silah buluyorsunuz ama Brawl Stars gibi de şey yani. Şöyle P U B G gibi değil. Üç boyutlu değil yani. Ya anlayacaksınız. A, a, a. Evet, Kemal'le aynı yere atlıyoruz şu an. Arkadaşlar Neko Park'a atlıyoruz. Neko Park gerçekten güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Yani arkadaşlar böyle atlıyoruz işte seçtiğimiz yere. Wow diye atladı. Ee, arkadaşlar bu Kemal. Şöyle biz indik. Ee, altı patlar. Alırım. Aha. Ee, ve arkadaşlar bir de oyuna bu, bu aralar yüklürsünüz galiba bu. Böyle arkanızdan tüy çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Ana Kemal.
Ne oldu?
Sniper var.
Ben, bende hiç silah yok.
Al al. Neyse bende silah yok diyor. Ben sniper sevmiyorum. Kemal sen sniper oynayacaksın. O mermileri al. Ee, şöyle gidiyor. Bu arada haritada drop gözüküyor. Şu sarı yok lan, o sarı değil. Neredeydi lan drop? Bilmiyorum ablam. Ama şu haritada ne, nereye gidersek bulabileceğim. Bu arada bir, iki, on dört vurdum. Adama on dört ve yedi vurdum. İyi vurdum. O adamın A K'si var. Adam A K ile sıkıyor. Ne, ne koşturuyor? Ne koşturuyor? Ee, şunu almam lazım. Evet arkadaşlar ikisini de öldürdüm. Şu, şunları almam lazım. Bandaj ver. Arkadaşlar bandaj bassam mı? Bastım. Evet, bandaj fulledi canımı. on takım kaldı. Güzel. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Bandaj fulluyormuş canını. Bilseydim şimdi falan basardım. Koş. Arkadaşlar bu arada siz ateşten daha hızlı koşuyorsunuz. Ya, P U B G'deki gibi değil. P U B G oynayanlar zaten biliyor. Şunu almam lazım. Canım az. Çok güzel. Burada kaldım. Kemal ben öldüm ha.
Tamam, ben alana girebildim.
Ben öleceğim öleceğim.
Tamam, ben alan, alana girdim.
Silah bırakayım bari. Aa, koş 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 koş. Ben de girdim sonunda. Ama canım var ya çok az yani.
Şunu alayım, bunun mermisi daha fazla. Alana girmem lazım. Burada birileri var galiba. Oo. Kemal senin canın gitmiş. Sol üstten baktım. Savaşa mı girdin?
Yo.
Girmemiş.
Bilmem.
Zehir, ateşte mi gitti?
Yo, ben hiç ateşe girmedim.
Bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Ateşe de girmedim diyor ama.
Hayır, ateşte kaldım.
Biri var. Kemal ya tam ateşte kalacak yeri buldun. Adam Uzi ile tarıyor beni. Oh, şimdi öldük. Oh shit. Here we go again. Adam vurmayı bilmiyor mu? Ne yapıyor?
Ben, ben gittim ha.
Ne?
Adam beni bayılttı.
Çok güzel, sen öldün. Seni hiç kurtaramam şu an. üç mermim kaldı. Aa, bir mermim kaldı. Bitti. Mükemmel. Kaç kaç kaç. sekiz kişi kaldı. iki kilim var. Al işte adamda Scar var ve bazuka.
Aa, beni öldüren kişi o sarılı.
Abi adamda bazuka var. Hiçbir şey yapamam. Bu arada arkadaşlar hepinize yirmi dokuz Ekim'i kutlu olsun. Bu arada arkadaşlar neden e, bilgisayarda Roblox gelmedi? E çünkü arkadaşlar denedik de olmuyor yani, yapamadık. Belki bir hafta sonra gelir. Bilmiyorum yani, tam söylüyorum arkadaşlar. Bu video üç like istiyorum. Çünkü ilk defa çektiğim bir oyuna üç like istiyorum. Daha çok istiyorsunuz bu oyundan arkadaşlar. Bu oyuna üç like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok Kemal'le video gelmesini istiyorum. Bu videoya beş like atmayı unutmazsanız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. O. Ama bitmedi. Kemal hazır bas. Hazır bas, hazır. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım. Bir kişi kaldı lan. Hah. Ben şu an buraya mı atlasam? Ben şu malikaneye atlıyorum. Dojo'ymuş. Dojo'ya atlayalım ya. Ne olacak ki? <laughs> Ha? Oo, oraya Kemal atladığına göre. Lan bu kim? Kemal bu başka.
Bakımdan değil, dövelim hemen. Allah, başka birisi de var.
Kaç kaç. Shotgun var. Shotgun'ı var onun. Seni Shotgun aldı ama ben ne yapayım?
Ben gittim. Ben gittim.
Öleceksin mi?
Yalnız başka bir arkadaşı daha var.
Onda altı patlar var. S M G'ye alışığım ben. Pardon, FAMAS. Çok güzel. Aha şimdi öldük. <laughs> Ya çok kötüydü.
Aydın düşük çarp.
Şarjın kaç?
Beş.
beş kalmış arkadaşlar. Tamam tamam son bir yer atalım ha.
Tamam.
Tamam hemen hazır bas. Çabuk hazır bas.
Dur girmedi ana ekrana.
Hazır bas.
Aa,
Bastın mı?
ana ekrana girdi. Arkadaş bekleniyor diyor.
Savaş. Go. Bu sefer daha düzgün bir, yer, bir yere atlayalım. Yine Dojo'ya. Ben ma, ma
Ben de arkadaş bekleniyor diyor.
Bende de ya. Aa, beklemek istemiyorum böyle bir saat.
Ha girdim.
Hah girdi. Arkadaşlar yine Dojo'ya atlayacağız. Toplam savaş. Kaç ölüm ya yazdığı görmüyor ki. Neyse yine Dojo'ya. Dojo'da çok atlayan var. Var var var. Ya bir takım atlıyor Dojo'ya. üç dört kişi atlıyor Dojo'ya. Hazır mıyız? üç dört kişi. Öldürebilir miyiz?
Ben sürekli iki tekrarlanıyor.
Abi bayağı kişi atlıyor. Bak mesela ben şu silahı alacağım. Heh.
Bir daha bu dojoya atlamasak.
Neden öldün mü yine? Ben noob'um. Abi. Arkadaşlar adam beni yumrukla indirdi. Gerçekten adam beni yumrukla öldürdü. Gördünüz değil mi? Çabuk. Kemal başla. Go go go. Hazır mısın? Savaş savaş savaş.
Ya nasıl arkadaş bekleniyor?
Hayır ben şu an girdim. Bir daha Dojo'ya atlamayacağız.
Ha girdim.
Bak Kemal ben bir yer seçeceğim, oraya atlayacağım.
Takır takır herkes atladı.
Heh. Aa, Ruins'e atlayacağız. Tamam ora ora Kemal. Ya, Dojo'da valla bir takım var.
Ruins.
Ruins P U B G'de var arkadaşlar.
Ya bir tekrarlanıyor.
Oo, altı patlar alırım. Altı altı patlar. Heh. Hareket etmedi ya. Kemal bir tane şey var burada.
Uzi.
A V M var. İster misin yani A W P? Oo, senin yirmi beşlik kalkanın var. Çok iyi.
Yo elli.
elli. Tamam bağırma bağırma.
Tamam.
Of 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 of. Of adama geçirdim. Ölmedi. Ay.
O benim.
Tamam tamam yeni fark ettim. Neyse şuradaki fight'a ben de bir dahil olayım ya. Mermiyi ben alaydım ya. Çok iyi olurdu. Sen ne sıkıyorsun sabahtan beri? Sabahtan beri sıkıyorsun sen de. Bir saattir sıkıyorsun. Okay. Öldür. İşte helal helal. Al- Allah razı olsun. Kemal çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Sıkarım oldu. Çok çok.
Abi çalı şey var. İlacı var. Çalı.
Tamam. Helal helal helal. Çok iyisin, çok iyisin. Bu takım iyiydi. Okey, onu alma, Uzi daha iyi. Bende Scar var bu arada.
Tamam. Uzi daha iyi.
Evet. Ben şu canımı bir fullleyeyim. Canıma bak.
Abi takıldım.
Canım otuz beşti ya. Oh bir fullleyeyim. Değil mi? Benim canım azdı. Şunun içine bakalım. Yok hiçbir şey. Bu arada arkadaşlar on takım kaldı, on takım kaldı demek. E, e, Kemal A K al.
Tamam, Uzi'yi bırakıyorum.
Bırak bırak. Şurada Scar varsa Scar'ı al. Yok değilmiş lan. İyi. Şu, gel gel. Şurası en orta yer. Değil mi? Bakayım. Evet evet.
Bura tam belalık bölge.
Evet biliyorum.
Ben bir kere buraya atlamıştım.
Ben de hep buraya atlıyorum zaten. Bir değişiklik olsun diye atladım.
İlk yüklediğimde
Ben şu an adam arıyorum. O yüzden buraya atladım da. Orada ne var? Uzi var ve kıdemli değil mi?
yok düştüm.
Gel drop'a gidelim bari ya biraz.
Ben kapandı saracağız dedim ben sana.
Kapandı mı?
Evet.
Ne yapalım? Arkadaşlar Kemal gitti. <laughs> Kemal gitti. Arkadaşlar o drop'a gidemem. Drop şurada bir dışarıdaydı yani.
Şu anda teksin.
Şu anda tekim. Sen bayıldın. Al, önümde shotgunlı ve altın A K M'li biri var.
Bot olarak mı oynuyordum?
Öldün öldün.
Bot olarak mı oynuyordum?
Evet ama öldün.
Ben de öyle yerinde A F K kaldım.
Mükemmel. Yenildim arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar bu, bu maçta bu kadar, yani bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Ke, e, arkadaşlar bu videoyu üç like istiyorum. Daha çok e, Kemal'le video gelmesini istiyoruz. Bu videoya beş like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.